Son aylarda, son 1-2 yıl içinde Trabzon'da turizm destinasyonu açısından çok güzel yatırımlar yapılıyor. Bunların örnekleri Seyir Kafesi, Ganita, Akvaryum, bunlar daha da çoğaltılabilir. Bunun için turizmin geceleme sayısını 1,5'lardan 2-2,5'lara çıkartmak, 3'lere çıkartmak büyük hedefimiz. Onun için böyle güzel yatırımları yapan, yapılmasına öncü olan ve şehre katma değerine ve insanımıza, geleceğimize müthiş katkıları olan çok değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. Saygılar.
Teşekkür ederim. Basınımızın çok kıymetli temsilcileri, bugün hakikaten özel ve güzel bir gün. 19 Mayıs Gençlik Spor Bayramımızı bir kez daha büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Ve bu vesileyle bu güzel toprakları bize bağımsız vatan yurdu olarak bırakan Kurtuluş Savaşımızı bir hakkın ifa ederek bu toprakları ilelebet bağımsız Türk yurdu olarak bize emanet eden başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm İstiklal şehitlerimizi bir kez daha rahmetle ve minnetle anmak istiyorum. Bugün aynı zamanda belediyemiz açısından da özel bir gün. Zira geçtiğimiz yıl bu milli günümüzde 19 Mayıs'ımızda açılışını gerçekleştirerek şehrimize kazandırdığımız bu güzel bir turizm destinasyonumuzun açılışının da birinci yılını tamamladık bugün. Ve hakikaten bu güzel eseri şehre kazandırmanın, şehrimize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz, gururunu yaşıyoruz. Zira yapıldığı zamanki zorlukları da, o çetrefil süreçleri de sizler de yakinen takip ettiniz. Zor süreçleri ikmal ederek bu eseri şehrimize kazandırdık. Ama iyi ki de kazandırmışız. Çünkü ben size bugün itibariyle son satılan bilet sayısı itibariyle rakamları da arz etmek istiyorum. Yaptığımız zamanki projeksiyonumuza göre yıl bölü 200 bin ziyaretçi hedefti. Ancak bugün tam birinci yıl dönümünde bugün itibariyle akvaryumumuzu ziyaret eden toplam ziyaretçi sayımızın 283.857 olması bizim ne kadar doğru bir iş yaptığımızın göstergesi ve delaletidir. Ve bu ziyaretçilerimizin 247.988'inin yerli olması ve 35.869'unun da yabancı olması da şehrin turizmine ne kadar bir değer, bir anlam kattığımıza delalet etmektedir. Bundan dolayı mutluyuz ve gururluyuz.
Trabzon'umuzun gelişen trendi turizm olması hasebiyle bu şehrin yerel yöneticileriyiz ancak bu şehrin ekonomisini düşünmekle de sorumluluğun bilinciyle beraber turizme dönük projelerimizin sayılarının artması bizi sevindiriyor. Tabii ki buradaki evvel emirdeki maksadımız şehrimizin insanına bu güzellikleri sunmaktır. Ancak bir artı bir katma değer varsa onun da peşinde olmaktır. Bunu da gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Zira son yıllarda baktığımızda geçen yıl itibariyle bütün fındık rekoltemizin, biz aynı zamanda fındıkta dünya ticaretinde hakim olan bir ülkeyiz. Ama bütün fındık rekoltemizin %7'sini, 8'ini, bazen 9'unu üreten Trabzon'umuzdaki fındık girdisi döviz bazında 126 milyon dolarken geçen yıl turizmden dolayı şehre giren para 1 milyar dolar. O nedenle bu zenginliklerimizi hem tarımsal getirilerimizi ama hem de turizmin kattığı zenginliklerimizi şehrin ekonomisine de tahvil etmemiz lazım. Bundan dolayı da sorumluyuz. Çünkü biz bu şehrin ekonomisini düşünmemiz lazım. Bu manada yine milli bir günümüzde 23 Nisan'ımızda biraz önce Ali Bey'in de ifade ettiği seyir terasımız da ayrı bir anlam kazandırdı. Büyükşehir Belediye'mizin Faroz Ganita projesi, oradaki donatı alanları, yaşam alanları da şehrimize ayrı bir anlam kazandırdı diye düşünüyorum. Akvaryumumuzun burada gayret eden Orkentimiz adına Genel Müdürümüz Ali Şahin Bey, Genel Müdürümüz Mehmet Bey, Koordinatörümüz Ali Şahin Bey, yöneticilerimiz, herkes, belediyemizdeki, dairedeki arkadaşlarımız, herkese katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Tünel Akvaryum kurulduğu ve açıldığı tarih itibariyle %78 milyon bedele mal olmuş bir projeydi. Ve bu %75'i Ortahisar Belediye'mizin bünyesindeyken şimdi kalan %25'ini de satın aldık. Bedeli mukabilinde bedelini ödeyip satın aldık. Şu anda %100'ü tamamen Ortahisar Belediye'mize bağlı şirketimiz uhdesindedir. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra tekrar ilgi gösteren başta basın yayın organlarımızın çok kıymetli temsilcilerine ve buradaki bütün hazırına teşekkürlerimi iletiyorum. Bir kez daha 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Tabak, bir tane tabak. Pastayla kesebilir miyiz?
Kesiyor muyuz?
Evet. Dedim gittiniz.
Tam ortadan gelin. Arkadaşlar gelin. Hasan Bey gelin size arkadaşlar. Ekip arkadaşlar.
Kesmez derler ama bu güzel kesiyor.
Sürmene bıçağı ya ondan.
Sürmene bıçağı bak. Hemen hemen sahiplenecek.
Yaparsa sürmeneli yapar başkanım.
Çok teşekkür ederiz.
Tasarruf.
Çıkışta bir küçük bir kafeteryamız var. Orayı da yeni açtık. Bütün basındaki arkadaşlarımızı, misafirlerimizi orada bir çay ikramımız olacak. Davet ediyorum. Tekrar teşekkür ederim.